Diğer tarafta Volibear'ın da potansiyelini küçümsememek lazım. Çünkü onda güzel fırsatları var. Morgana ile, Galio ile. Bakalım nasıl olacak.
Evet, seçim yasaklama ekranı tamamladık. Akademi Ligi'nde Team Aurora Five Ronin karşılaşmasına geçiyoruz.
Yani orada o hamleyi yapsa...
O yalnız şimdi tuttu rakibini.
Oo.
Orada bir de yerine muhlama yirmi dörtten geliyor. Yalnız odak değişti bir anda orada. Balyoz gibiyle ilk kanı döküyor Stalker alt koridorda. Tumay buraya doğru yaklaşıyor yalnız. Şimdi bir deneme iyi bir sıçra geldi Unreal'dan. Bir anda Tumay'a döndüler.
May.
Tumay burada düşebilir. Kitle kontrolü uygulandı. Tumay son anda kalkan alıyor. Hayatta kalabilecek mi acaba? Tumay kaçmaya çalışıyor oradan. Son vuruş yeterli olmadı.
Oo.
Orada skoru almayı başardı Ezreal. Stalker kuleden hasar almaya devam ediyor.
Hasar yok.
Tumay rakiplerinin üzerine gitti ama artık oradan çıkması gerekecek. Stalker ve B Plus sekiz yüz onun şifa kullanabilir.
Luka sıçra kullanır mı?
Hareket hızı da kazanabilir burada Luka. Burada B Plus kendini feda ediyor takım arkadaşının uzaklaşması için. Bekleme süresi üç dakikadan fazla. yüz doksan saniye şu an.
Evet.
O bu arada gelen bir ışından var. Tumay bir ulti kullandı ama çoktan aldı o ejderi Stalker. Stalker'ın canı bayağı azalmış durumda. Bir flash arada kaldı orada. Sanırım savaşmak istemiyor daha fazla Aurora burada. Yalnız Stalker'ın sıçrası yok. İki skor verecekler gibi. Ejder karşılığında evet. Burada bir skor da Unreal'a gidiyor.
Hem yanında Morgana'sı var. Kitle kontrolünden etkilenmesini engelleyen. Üzerine bir de Galio'su var.
Ee, bir kule altı girişim olursa yalnız Asteroid'in ışınlanı var. Tardis'in yok. Stalker orada karşıladı rakibi. Direkt olarak ultiyi kullandı. Orada kule altında Galio'dan da gelen bir ulti var. Belki Barış kuleyi çok fazla tankladı. Son anda bir kronometre geldi. Bendix bakalım kurtarabilecek mi? Evet. Orada takım arkadaşını yaşatmayı başardı Team Aurora oyuncuları. Şimdi orta koridorda Bendix'in sıçrası olmadığını biliyorlar. Luka burada rakibinin üzerine gitti. Kışkırtmayı da başardı. Tumay geliyor. Şimdi kitle kontrol. Sersemletildi orada Bendix. Bakalım kimde kalacak skor. Buraya kadar altını Tumay'a gidiyor.
Şifa. O.
Roket kemer. Asteroid geldi. O da kışkırtıldı. Üst koridorda yalnız onu takip eden de bir TARDIS var. Asteroid bakalım uzaklaşabilecek mi oradan, ultisini kullandı. Buradan çıkış zor görünüyor ama son anda sıçrayla. Burada konumlanan hatta ejderi bitirmek üzere olan taraf Falcon'un bıraktı bu ejderi. Ya TARDIS'in ışınları var. Tumay'ın üzerine verilen kara kalkan. Tumay ultiyle birlikte rakiplerin üzerine doğru gitti. Orada Asteroid uzaklaşmaya çalışıyor. Bendix korumaya çalışıyor takım arkadaşını. Şimdi yerine mıhlandı Tumay. Ultisi bitmek üzere bu arada. Gelen bir Natus ultisi var şimdi arada kalan. üç kişinin arasında kalan bir Whiplash. Kronometreyi kullandı orada Whiplash sıçrayla çıkmaya çalışıyor. Diğer tarafta Stalker Tumay'ı yakaladı. Sıçrayla birlikte skor aldı o da. Galio'dan gelen bir ulti. TARDIS'i korumaya çalışıyor orada. Burada kışkırttı ve Stalker skorunu takımına kazandırdı Luka.
Oo.
Ve bir de sıçrayla birlikte otomatik saldırı pasifiyle skor alıyor Luka. Toplamda dört skor, dörde bir bir değişim. Five Ronin adına. Hatta hatta Bendix de mi yoksa?
Ve
Evet, Bendix de yakalanıyor ve katliam yazdırıyor. Dakika daha on yedide Five Ronin.
şimdi bir de tepenizde bir hani çok fazla beslenmiş Aatrox tehdidi var. Five Ronin ekibi. Bunu da karşısında Alev'le beraber alacaklar ki Alev Ejderi için hiç fena kompları yok.
E, haliyle son fısıltı gelmeden yirmi dördün hasar vurması da çok güç. Bu arada orta koridorda kullanılan bir ulti. Orada Ezreal yakalandı. Andrew sıçra kullanamadan düştü. Berke Barış yalnız iki kişiyi sersemletiyor orada. Galio'dan gelen ulti var şimdi. Bendix kendine pozisyon bulmuş gibi görünüyor. Berke Barış'ı düşürecek orada. İkinci skordu burada Asteroid'e gidiyor. Yalnız diğer tarafta Asteroid az bir canla uzaklaşırken TARDIS. üç kişi onun üstünde TARDIS de buraya kadar altını verdi yirmi dörde. Yani tam nasıl takım savaşı kazanır, kim hasar vurur diyorduk.
Diğer tarafta bakıyorum Luka e, Zhonya kullanabilecek pozisyona bile gelmemiş. İyi deneme, iyi deneme ve evet.
O. Bir skor.
Bir skor bir skordur.
Peki burada üste dönüşü engellemek isteyecekler mi? Ya da hiç gerek bile yok gibi. İnhibitör kulesini aldı bile Bendix.
Ya özellikle bir de sürat coşkusu varken çok zor.
Oo, orta koridorda bir takım savaşı.
Oo.
Galio ultisi de geldi oraya. yirmi dörtten son anda kullanılan bir sıçra var. O kitle kontrolü yakalanmadı ve iyi pozisyon aldı. Asteroid nişancısını çok iyi koruyor burada. Luko'dan kullanılan bir kronometre. Şimdi TARDIS geldi. Bendix'in üzerine odaklanıyor.
Oo.
Wukong ikinci ultisiyle dört kişiye kitle kontrol. Asteroid bir de çıktı oradan. Stalker iki kişiyi yakaladı. TARDIS düşüyor. Andreal da düşmek üzere. Son bir vuruş gelecek mi? Evet. Asteroid yine ikide iki yapıyor bir takım savaşında. Ve orta koridor ikinci kulesini de getirdi bu skorlar. Şimdi alt koridor ikinci kulesine vuruyor Team Aurora. İsabet dalgası geldi oraya minyonları yumuşatmak için. yirmi dört nasibini aldı ultiden. Orada Tumay. Yan tarafta Asteroid tutarken burada bir takım savaşı izleyebiliriz. Bendix'in üzerine doğru gitti orada Tumay. Tumay'ı durdurmayı başarmışlardı. Bendix çok iyi pozisyon aldı ve Tumay düştü. Oyunun sonuna doğru ilerliyoruz sanırım. Berke Barış çok az canla kronometre kullanıyor ama TARDIS. TARDIS bayağı bir yeniledi canını orada. Hala hayattaydı fakat son vuruş yine Bendix'ten geliyor. Burada üç iki bir değişim.
Çok yakında.
Andrel neredeyse yakalanıyordu orada.
Diğer tarafta inhibitör, daha doğrusu Nexus kulelerini savunmak zorunda. <laughs> Profesyonel maçlarda bayağıdır görmüyordum ben bu sahneyi ya. <laughs> Anlattığım maçlarda özellikle. Jhin ultisi. Ama yani Ezreal yani zırh konusunda elini korkak alıştırmadığı için çok fazla bir hasar yemiyor orada. Yani aslında Piper'ın direkten döndü.
Ama burada savaşmak istiyor gibi görünüyor Fiver'ın son şansları gibi düşünüyorlar. İki tane ışından kullanıldı. Şimdi Extra Shell oradan çıkacaktı Stalker ama Baron durdurdu onu. Tumay içeri giriyor. Galio'dan hala ulti gelmedi.
Oo!
Yok oldu Tumay. Muhtemelen Luka ultisini bekliyordu ama o da gelmeyecek, yok oldu bu arada. on sekiz canı gördük Baron'da. Ve direkt olarak Nexus'a gidiyor Asteroid. Andre, Luka, Berke Barış oraya doğru yeniliyor ama diğer tarafta da onları durduracak isimler var. Hiç kimseyle işi yok Asteroid'in burada. Beyblade gibi döne döne karşılaşmayı bitiriyor Team Aurora.